Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Salimcim gür sesinle ne videosu çekiyoruz?
Telefondan elini son çeken kazanır, sesli mesajdan elini çekerse kaybedersin.
Arkadaşlar biliyorsunuz Küçük Bey T V'ye çekmiştik ve herkes Kuzey Yanık kanalına da istedi. Şimdi hemen söylüyorum. Grup kurduk arkadaşlar.
WhatsApp grubu.
Kuzey, ben, Salim.
Evet.
Şimdi hepimiz, Ali bize süre verecek. Başlattığı anda herkes orada parmağını dokunduracak.
Arkadaşlar grubu da şöyle göstereyim. Grubun adı Selam Cani.
Selam canım yazmış.
Bu da benim profil fotoğrafım, çok güzeldir.
Şu sesli mesaja dur.
Şimdi herkes buna basacak arkadaşlar.
Ali diyecek, herkes basacak.
Kilitleyen olursa elenir.
Kilitleyen olursa elenir.
Ve yarışmalar da olacak arkadaşlar ve babacığım ödül ne kadar?
Ben size çok güzel yarışmalar vereceğim.
Ödül?
Ödül bin T L.
Oo iyi.
Woo!
Ama bir şey diyeyim mi Ali? Parmağımız uyuşuyor biliyor musun?
Beni ilgilendirmez. Ben sürekli sizi takip edeceğim.
Tamam.
Üç, iki,
İki.
Başla.
bir.
Herkes var. Eğer arkadaşlar biri çekerse zaten otomatikman mesaj geliyor buraya.
Başladı. Geliyor buraya, imkansız.
Hadi şimdi dağılabilirsiniz.
<laughs> Selam canım.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> E, grubumuzun ismi.
Arkadaşlar ben şimdi yatsam uyusam böyle dursam ne olur?
Ali benden sakın bak böyleyken bir şeyler isteme lütfen. Sakın.
Hayır, öyle bir şey yok.
Tutup
Aha!
İsteyeceğim.
meyve bana hazırla.
Aha işte biri, biri iptal etti. Kuzey iptal etti arkadaşlar. Daha yeni biri Kuzey iki kişi ses kaydediyor, anacım ses kaydediyor yazıyor sadece. Getir çağır şunu.
Ben ses kaydediyorum. Ben çok.
Çağır çağır baba gel.
Kuzey gel buraya.
Kuzey ilk
Gel buraya.
Abim elendi.
saniyede.
Burada da burada da sevgili ses kaydediyor yazıyor sadece.
otuz sekiz tamam, aynıymış tamam.
Aynı aynı.
Tamam tamam. Şimdi ben size görevler vereceğim. Onları yapmak zorunda. Salim, Kuzey ikiniz halay çekin.
Gel.
Baba nasıl?
Meral sen de şarkı söyle.
Mi di come, le, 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 dili come, le, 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 la, la, li, la, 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 li, dum. Mi di come, le, le, öyle halay çekilmez, yan yana alacağız.
Bitsin.
Yapamam. Me, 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 li, di, lo, le, le.
Ee, çok sıcak arkadaşlar. Ne ne inan.
Tamam yeter
Pardon.
Tamam.
Ali çok sıcak.
anacığım.
Dağılabilirsiniz.
Arkadaşlar ben şimdi ben şimdi taktiğimi yap.
Birazdan görev gelebilir ama hızlıca. Salim PlayStation'ı aç.
Baba nasıl açayım?
PlayStation'ı aç.
Bu ses kaydı bir gitse var ya.
Arkadaşlar şimdi
Ben böyle bile futbol oynayabilirim çünkü ben çok iyi bir futbolcuyum.
Selamlar selamlar, nasılsınız? İyi.
Meral'cığım.
açtım.
Ali git.
Meral.
Git Ali.
Meral.
Ne?
Geliyorum, bekle, sana görev vereceğim.
Gelme.
Açtın mı?
Baba açtım.
Hani nerede?
Geliyor. Alın açtım.
Bakayım. Evet, PlayStation açıldı. Aferin. Görevin tamam çocuğum.
Tamam ben yatıyorum.
Meral.
Hayır gelme.
Meral bana kahve yap.
Aa.
Ya yapma ya. Ben böyle nasıl yapayım?
Bana Türk kahvesi yap.
Tamam.
Sadece babam bana
Türk kahvesi.
Baba bir şey diyeceğim. Benim elim kayıyor.
Böyle.
Benim elim kayıyor baba.
Bak hani görüyorsun değil mi?
Ne yapayım elimi?
Böyle var ya bir gün boyunca dururum.
Anne bir şey diyeceğim.
Bana Türk kahvesi yap, siz yoksunuz şu an. Ben annemle ilgileniyorum.
Arkadaşlar bu arada da rekor, Guinness rekoru kırk dakika uzun tutma rekoru.
<laughs>
Eğer kırk bir dakika tutarsak rekoru geçiyoruz. Haberin olsun.
Arkadaşlar bu arada yeni suluğum nasıl? Kapağı da şurada.
Hadi bakalım kim elenecek ilk?
Arkadaşlar.
Baba!
Ali'cim.
Baba bana da görev ver ya. Sıkıldım.
Baba elim kayıyor, vallahi elim kayıyor.
Vereceğim birazdan, sıra sıra.
Elin kayarsa
Sıra sıra.
Elim uyuştu.
gider.
Ha vallahi elim kayıyor.
Kuzey sana göre top getir, top sektireceksin elin öyleyken.
Koşa koşa gider. Gel kahve yapacağız gel.
Ya baba ya.
Baba gel
Hadi kahve.
Gel.
gel yanıma gel. Topu almak da zor.
Yanına ne istersiniz Ali Bey?
Varsa çikolata.
Çikolatamız yok, almadım. Ben çok yiyorum çikolata diye.
Bana şöyle güzel bir kahve yap bakayım. Kaç saniye oldu? Bir gösterir misin?
İki buçuk.
İki buçuk.
Üç hatta.
Hadi bakalım. Kim kazanır? Şu an hiçbiri kaybetmedi. Meral mi kazanır? Salim mi kazanır?
Getirdim.
Kuzey mi kazanır? Evet Kuzey. Sen kahve yaparken sen de top sektiriyorsun.
Kaç tane sektireyim?
Sektir. Ne kadar sektirdiğin önemli değil. Sürekli top sektireceksin.
Kardeşim iyi misin ya?
bir, iki, üç, dört, beş.
At bana.
Ben de sektireyim mi?
Hadi maç oynayalım gelin.
Hadi hepiniz sektirin.
Hayır ben de, ben bak, bak baban dedi ki ben de.
Uuu.
Bir.
Ben size maç oynan dedim mi?
Baba o geçti.
Hayır top sektir dedim.
Top sektir dedim.
Bak Ali'cim bak. Çekilin.
Görevleri de yapmak zorundasınız.
Çekilin. Görevimiz oluyor. Bir.
Arkadaşlar bu arada kam
Ha ne yapıyorsun?
Devam devam devam.
kameranın kameranın grafiği nasıl?
Gel. Ali bileğim gitti.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sizi profesyonel kameralarla çekiyorum arkadaşlar.
Evet.
Siz güzel görün diye ekranı profesyonel mikrofonlarla çekiyorum.
Meral anacığım kahve yapıyor. Kocasına Meral
Evet.
Evet.
anacığım kahve yapıyor. Kocacığına yapıyor.
Beşik attım.
Şimdi aldı Meral anacığım kahveyi sallıyor ve kocacığına böyle kahve yapıyor.
Ses kaydı yapıyor ya.
Sunum da yapacak. Yanına da su koyacak.
Sunu. Ben bir
Ama
Peki şu an tele peki
bakkala gidip.
çikolatamız yok.
şu an telefonunuz çalsa ne olacak?
Aa!
Baba.
Arabayı lan. Uçak var. Aa! Durdurdu. Baba durdurdu mu?
Bakayım.
Hayır gelmedi ses.
dört dakika yirmi iki saniye diyor. Niye durdurursun çocuk?
Baba, bu arada PlayStation beşi kapatmamış.
Al kocacığım. Su isteme.
Elektrik elektrik sistemi şu anda çok fena çalışıyor.
Su getir bir de. Sevilimizden su getirir misin?
Baba.
Tamam Kuzey dur. Sıra sıra. Seninle de ilgileneceğim Kuzeyciğim.
Beni bakkala sakın yollamayın.
<laughs> Herkes istediğiniz.
Kendi kendine kaşınıyor keriz ya.
Şaka yap.
Benim aklımda öyle bir şey yoktu.
Bak yine bununla oynamışlar, ses geliyor.
Kardeşim helikopter.
Ses gelmiyor Meral, suyu temizliyor. Suyu yukarı taşıyor. Evet Kuzeyciğim. Görev sende.
Ne oldu?
Ben de tamamladım görevimi.
Tek ayak üstünde dur, duvara yaslan.
Çok ağır ki.
Uy bileğim ağrıdı.
Öyle dur. Ben tamam diyene kadar. İndirirsen elenirsin.
Arkadaşlar bileklerim terledi ya.
Benim bileğim uyuştu.
Ciddi ciddi.
Ali benim bileğim uyuştu.
Niye böyle oldu beş dakika?
Bırakabilirsin. Bin lirayı kaybedersin.
Hayır yok kocacığım.
Nakit para. Keş para.
Hayır kocacığım.
O zaman devam.
Sokakta people'ler.
Hayır.
Baba bakma bana. Bak.
Kaç dakika oldu?
beş dakika otuz beş saniye.
Kahveni içmiyor musun yaptırdım?
Kuzey orada cezada. Tek ayak üstünde. Salim tek ayak üstünde cezada.
Ne babam, okul mu buraya?
Kalk.
Ben bırakayım mı?
Bırak sen bırak. Dur.
Gerçi okul mu buraya? Çok saçma.
Böyle duracaksın. Yapacak bir şey yok.
Kaç dakika?
Ben ne kadar derse.
Baban tamam deyince.
Basarsan
Baba bir dedi.
Ayağını yere basarsan elenir.
siz de görüyorsunuz, basarsa eğlenir.
Ne? Oha!
Meral'cim.
Evlatı benim. Ya ne olur uğraşma benimle ya.
Meral git banyoya, dişlerini fırçala.
Niye dişlerimi <laughs> fırçalıyor?
Fırçala, hayır.
Abi ben ne yapayım?
Görev değil mi?
Sen niye kahve yaptırdın içmedin?
Siz de gelin gülün.
Tamam.
Gelin.
İyi okuyun.
Evet, koca kafalı Meral.
Sensin koca kafalı.
Yatay kafalı.
Kocaman kafam var.
Yürü bakayım.
Aha! Biri attı! Biri attı! Kuzey elendi!
Kuzey elendi.
Babuş yazıyor.
Bakma bana öyle.
Baba gel gel baba. Gel gel.
Ya göster. Kuzey elendi.
Buraya düştü arkadaş.
Evet, Kuzey elendi arkadaşlar. Gösteriyorum.
Kuzey elendin.
Gösterdim. Kuzeycim, elveda sana.
Elveda sana, dayanabildiğin altı dakika.
Hayır ya. Elim kaydı elim. Elim kaydı.
Bir de yeni ses kaydı atmış iki saniye.
Evet, sanki biz
<laughs> Ne
<laughs>
görmeyeceğiz.
yapmaya çalıştım söyleyeyim mi?
Uyanık. Bize direkt geldi.
O ses kaydını silmeye çalıştım, devam ettirmeye çalıştım.
Bir ses kaydını oku, dinlesene.
Dinle, he, ben eleneyim değil mi?
Değil mi? Merhaba arkadaşlar.
En sonunda istersen dinle.
Evet arkadaşlar, Kuzeycim elendi. Kuzeycim bana bak. Topu yerine koy. Yerine koy.
Tamam bir şey.
Evet geliyorum. Neredesiniz siz? Diş fırçalayacağız.
Baba bir görev ben verebilir miyim?
Diş fırçalayacağız, diş. Neredesin Meral? Aç şu kapıyı.
Burada değiller.
Nerede lan bunlar? Kaçmışlar arkadaşlar.
Bir saniye baba, telefonun nerede?
Korkulu olanlar. Bu odadalar mı acaba?
Abo.
Oğlum saklambaç videosu mu çekiyoruz? Çıkınsana.
Bak gel gel buradalar.
Neredeler? Aç bakayım şu giyinme odasını şimdi.
Yok. Neredeler lan? Şu banyoda olabilirler. Kesin öyle. İkisi de buradası.
Bak kapıyı açamıyorum.
Kuzey sakın bizi arama.
Nasıl sıçradın lan?
Ben böyle bırakayım.
Kuzey sakın bizi arama. <laughs> Kuzey.
Hayır.
Kuzey anneni ara.
Şimdi diş fırçalama.
Ara annemi ara.
Arama arama, hayır.
Hayır bak yaparsan saymam Kuzey, hayır.
Saymam, yenikten başlar.
Kuzey hayır.
Baba ne yap?
Tamam saymam diyorum, geç.
Ya baba ne yapıyorsun ya? Elin kaydı.
Yapmasın bak.
Dişini fırçala.
Evet. Meral videoda olmasa dişini ne zaman fırçalayacaksın?
Yalan söyleme be, ben her gün fırçalıyorum.
<laughs>
<laughs> Tut şunu bir. Tut.
Hayır, tutma yok.
Şimdi ben nasıl yapacağım?
Yapacağım. Hadi bakayım başarabileceğim mi?
Baba baba baba. Baba.
Ali hayır bak.
Tamam ben saymam, boş ver.
Aradı baba beni. Gitti ses kaydı.
Tamam. Tamam saymam, devam.
Ee, devam edersen bırak.
Tamam sen bırak.
Atıyorum baba şimdi bunu.
Tamam Kuzey yaptığı için Salim devam ediyor sıfırdan.
Aradığı için.
Ya baba zaten demediniz mi yap diye.
Attım bunu. Sıfır.
Tamam.
O elimi çektim sonunda. İyi oldu.
Kuzey yapma.
Bir daha yaparsan gidersin buradan.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet, video sayesinde diş fırçalıyor Meral.
Oo! Ali Bey bir kere de ben görev verebilir miyim?
Sen veremezsin ya. Sana kızdım ya.
Anne bir şey göstereceğim ya. Anne Allah'ını seviyorsun.
Tamam yeterli.
Anne. Anne çabuk baba sen gelme görme. Annem görsün zaten sadece.
Tamam geç şöyle.
Gelme baba gelme görme.
Görev bomba da göster.
Geç şöyle.
Hayır. Baba kameraya gösterme ama tamam mı?
Tam söyle hadi.
Allah tam buraya. Evet.
Görev sıra Salim'de.
Ya gidin peşimizden ya ne yap?
Gidin ya, ne olur gidin.
Salim bana bir meyve suyu doldur.
Aa.
Dolapta.
Do hazır getiririm pakette.
Ay ben de
Hayır hayır, tabakta koyacağım. Aman bardakta.
Baba bir görev ben vereyim lütfen.
Tabakta.
<laughs> Bardakta meyve suyu.
Hangi bardak?
Baba özür dilerim, bir görev ben vereyim lütfen.
İstediğim bardak. Tamam söyle görevini, mantıklı gelirse yapacağım.
Tamam.
Dur bekle.
Annem ne yapsın?
Söyle anneninkini, şu an Salim'deyiz.
Tamam. Annem, annem ne yapsın söyleyeyim mi?
Ne yapsın?
Annem gitsin. Hem bekle ne diye unuttum bir saniye.
sen görev veremezsin.
Bunu koyuyorum.
Hayır.
Söyle.
Bardağa koyayım, tabağa koyayım.
Koy. Salim boş espriler yaptı. Tamam yeter.
Sen görev
Acı atıyor.
Orayı da sil.
veremezsin.
Acı atıyorum.
Döktüğün yere.
Ne yapsın söyleyeyim mi? Babam yarışmaya şöyle devam etsin. Bir elini bıraksın, telefonu böyle tutsun.
Kahveyi de içeydin.
Aa
Yaptığını.
Ya sen ne yaratıcı bir çocuksun ya.
unuttum.
Ay çok sıcak Ali, ben şuraya gideceğim valla. Ya. Oyun.
Ver anne ben kapatayım.
Ya kapat şunu.
Ver.
Meral oyun mu oynuyorsun?
Ya bu ne? Hayır ya, kapatmaya çalışıyorum, kapatamadım. Kapat, ben dizi izleyeceğim.
Meral'cim sana görev.
Efendim. Ya yapma ya.
O zaman anne al kendin kapat.
Nasıl kapanıyor? Bu kapatsana oğlum.
Anne PlayStation beş kumandasını alacaksın.
Kumandası mı? Bunun kumandası.
Gel Meral sana görev veriyorum. Kalk. Yürü benimle. Yürü yürü yürü.
Salim nerede?
Bilmiyorum.
Evet, görevim ne?
Git benim Adidas ayakkabımı bul.
Adidas ayakkabını mı bulayım?
Evet.
Hangisi?
Beyaz olan.
Beyaz Adidas'ın. Ya nereye sakladın ya?
Bul.
Adidas.
Beyaz. Hadi bakalım.
Ha burada.
Ya sen niye söylüyorsun ya?
Şaka.
<laughs>
Çekil Kuzey. Adidas beyaz nerede?
Bul hadi.
Ali senin boyun uzun, oralara mı attın?
<laughs>
Sıcak soğuk de.
Bul, bul.
Aa.
Çekil.
Kır bir de.
Tepelere koymuştur eleneyim diye. Yok. Tuvalete mi koydun?
Aa burada burada burada.
Kuzey beni kandırma, çekil be. Buralarda yoksa başka bir yere sakladı.
Burada burada orada değil, gitme burada.
Burada nerede?
Normal dolabında neredeyse.
Şu.
Evet o beyaz işte. <laughs> Aferin sana.
Tamam.
Şimdi Salim'e gidelim gel.
Salim nerede?
Salim'e nasıl bir görev verelim?
Aa altmış altmış.
Salim nerede? Ya hayır atmadım bak.
Bağırma sen.
Kendi yaptı ya.
Evet Salim buraya gel.
Ne yaptım bak ya.
Abim atmış abim abim.
Salim buraya gel.
Aa Salim at. Hayır ya sen attırdın ya.
Tamam o bir kere attı ya. Devam devam.
Kuzey, Kuzey yaptırdı.
Sen attın mı şimdi?
Evet şimdi çekti hemen.
Elendin.
Hayır hayır.
Salim buraya gel.
Aa bak iptal için.
Salim buraya gel.
Senin yüzünden.
<laughs> Kadın, kadın elettirdi ya.
Bak. Sen elettirdin evet.
Yo devam edebilir.
Salim buraya gel.
Yardım gelin.
Al.
<laughs>
Aa iptal, benim sesim gitmedi.
Evet devam edebilirsin sen.
Salim annen elendi, çık.
Elendim Kuzey. Elendim elendim.
Aa mesaj geldi.
Sana geldi.
Benim telefonuna geldi.
Evet.
Elim yapıştı.
Kalk.
Titriyor.
Ama bak senin yüzünden iptale bastım gitti bütün ses kaydım.
Elendin, geç.
Senin yüzünden Kuzey.
Aa, arkadaşlar ne haber?
Of ya.
Bakın kazandım yine.
Geçin hadi geçin.
Senin yüzünden de ayakkabı diyor. Ne yapayım senin ayakkabını?
Ne ayakkabısı ya?
Şu Salim'i bir yenemiyorsunuz ya.
Of ya of.
Beni yenen gel.
Vallahi ben bundan bir şey anlamadım ya.
Ben de buradayım bekle.
Gidiyordum hep Kuzey yüzünden ve senin yüzünden. Çok sinirliyim.
<laughs>
Güle güle kullan. Tam kapat artık.
Yo, vallahi böyle alışkanlık oldu ya.
Yo benim parmağım uyuştu ya.
Tam kapatabilirsin artık şampiyon.
Bak size akrobastik
Diğer oyunu kim kazanmıştı?
Senin var ya küçük. Bu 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 ben.
Kuzey. Yok.
Ben kazandım.
Benden.
He tatlı vardı ondan kazandı arkadaş.
<laughs> Ben kazandım. Arkadaşlar Kuzey yüzünden elendim yani.
Durun sesleri bir dinleyek.
Hayır ya.
Biri çekerse zaten otomatikman mesaj geliyor buraya.
Mesaj geliyor buraya.
Hadi. Evet Kuzey. Sen kahve yaparken sana top sektiriyorsun.
Kaç tane çekeyim?
Ne kadar
Tamam, bütün seslerimiz çıkmış. Arkadaşlar ben aslında elenmezdim de sırf Kuzey'in yüzünden gitti. Neyse önemli değil, can sağlığı olsun.
Rica ederim.
Sen kazandın, tebrik ederim.
Evet. Ne demek?
Yani babanla Kuzey bir plan içindeydi bence ondan. Arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi? Yorumlara yazmanızı istiyorum.
İkincisi gelsin.
Eğer beğendiyseniz ikincisini çekeceğim ve bunda da kazanacağım yani.
Aile boyu.
Hiç umurumda bile değil. Kuzey şu anda gerçekten çok sinirliyim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Ve yukarıda da profilimizde zil var arkadaşlar. O zili açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirimleri açmış oluyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.